2017 yılında dedelerimize yazdığım şiiri bir de biz seslendirelim. Dünyaya nam salmış atalarımız, saymakla tükenmez sevdalarımız. Yüzyıllarca dört bir yanı titretmiş Osmanlı bizim dedelerimiz. Gittiği yerde örnek olmuşlar. Herkesin hakkını derhal vermişler. Dosta güven verip saygı duymuşlar. Selçuklular bizim dedelerimiz. Tarihi biz yazdık, herkes okusun. Malazgirt'te Alparslan'ı tanısın. Çanakkale sen Türklüğün şanısın. Ne destanlar yazmış dedelerimiz. Yedi düvel üstümüze gelmişti. İman gücü tüm dünyayı yenmişti. Cihan şehitlere selam durmuştu. Canlarını vermiş dedelerimiz. İngiliz, İtalyan, Anzak bir olmuş. Melekler birleşmiş semaya durmuş. Çanakkale kan seliyle yoğrulmuş. Destanlar yazmış dedelerimiz. İhtiyar Uğur Alp tarifi zor yapar. Her köşkten bir şehidin göz kırpar. Kanla yoğrulmuş dağlar, ovalar, tarihe şan vermiş dedelerimiz.